Rezervuar, hidroliğin depolandığı yerdir. Power pump, elektrikli motora bağlıdır. Hareketini hidrolik pompaya aktarınca basınç sağlanır. Yani rezervuardan çektiği hidroliği basınçlandırır. Filtre, hidroliğe karışan toz gibi yabancı maddeleri filtreler. Pressure regulator, basıncı sürekli üç bin P S I'da sabitlemeye çalışır. Fazla hidroliği tekrar rezervuara göndererek hatta sadece üç bin P S I gönderir. Gauge, basınç göstergesidir. Sistemin basıncını gösterir. Akümülatör, anlık olarak kırmızı hatta basınç üç bin P S I'ın altına düştüğü zaman, akümülatörün içinde depoladığı hidrolik hatta basılır ve anlık basınç dalgalanmalarını sönümler. System Relief Valve, yay yüküyle çalışır. Hattaki basınç herhangi bir nedenden üç bin P S I'yi geçerse, yay kuvvetini yenererek içindeki milin yanından fazla basıncı tekrardan rezervuara gönderir. Hand pump, uçak yerdeyken hatta basınç sağlamak için uçağın motorunu çalıştırmak yerine el pompasıyla hidrolik basarız. Selector valve, hidroliğin yönünü değiştirerek sisteme yön kontrolü yapmaktadır. Hattaki fazla basıncı tekrardan rezervuara gönderir. Check valve, hattaki basınçlı hidroliğin hand pump'a geri dönmesini engeller.